C H P'nin sayesinde diyor. Ya ne C H P'nin sayesinde? Ne yaptınız da C H P'nin sayesinde engellediniz? Acaba sizin karadan bu işlere müdahalelerde nerede itfaiyeleriniz? Bunlarla müdahale etmeniz lazım. Şimdi bir yerde sel baskını var, sel afeti var. E sen sel afetinde acaba ne yaptın? Ya bunu ortaya koy. Yok.
Lojistik destek vermek için birazdan yola çıkacağız ve oradaki vatandaşlarımızın yaralarını en kısa zamanda sarmaya çalışacağız.
Ben de sizin bir parçanızım. Zaten sizin halkınızım.
Tamam.
Size güveniyorum bir tek.
Sahip çıkacağız.
Bir tek size güveniyorum, onu söyleyeyim. Bir tek size güveniyorum.